Muhterem kardeşlerim, hepinize hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü sohbetimizde borç konusunu işleyeceğiz inşallah. Borç almak ve vermekle alakalı İslam'ın, İslam hukukunun ve İslam ahlakının görüşlerini anlatacağız. Yalnız buraya kadar olan ahlak tecrübelerinde biz şöyle bir metot izlemiştik. Yani bir kavramı, mesela adalet, bir videoda bitirelim. Ancak gördük ki bu tür videolar yirmi ile otuz dakika arasını buluyor. Oysa bizim prensibimiz on dakika on beş dakika arasında sınırlamaktı sohbetlerimizi. Geçmişteki akaid ve fıkıh derslerimizde mümkün mertebe bunu buna dikkat etmiştik. Ama böyle olmuyor. Yani bir kavramı bir videoda bitiremiyoruz. O zaman bunları da geçmişteki gibi bölüp parçalayalım dedik. Bugünkü sohbetimizde inşallah borç vermek nedir? Sosyal hayatta önemi nedir? Onu işleyeceğiz. Sonra İslam'ın borç alıp verme ile ilgili hükümlerini, bu konudaki fıkhımızı, hukukumuzu ve ahlakımızı göreceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, borç demek geri verilmek üzere bir şeyin alınması anlamındadır. Yani birkaç kişi bir kendi aralarında gerek para olsun, gerekse ölçülebilir, tartılabilir. Mesela işte e, buğdaydır, arpadır, e, yakın olarak birbirine cevizler, yumurtalar gibi borç alınıp verilir. Bu bir zaman, aynı zamanda bir emanet olarak da değerlendirebilirsiniz. Yani emanet de bir borçtur çünkü. Borç fıkıhta deyn olarak geçiyor bizim fıkhımızda, hukukumuzda. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti, Müdayene ayeti, Bakara suresinin sonunda bunu bir sayfa bu borç hukukunu düzenliyor. Yani çağdaş bir noterliğin temel esaslarını biz bu ayeti kerimede görüyoruz. Ee, borçlunun taahhüt ettiği nakit veya e, borçlunun diğer misli mallardaki e, yüklendiği vecibeyi, bunun tespiti, bunun yazılması, bunun inkar edildiğinde ispat edilmesi konusunda uzunca bir ayet. Değerli kardeşlerim, sosyal hayatta insanlar istese, istese de istemeseler de birbirlerine borç vermek durumundadırlar. Hayat yardımlaşarak gidiyor. Allah Celle Celaluhu bizleri birbirimize yardımcı olmaya e, vazifeli kılmış. İnnemel mu'minune ihvetun diyoruz. Ahlakımızın temelinde bu var. Müminler birbirlerinin kardeşleridirler. Yani birbirlerinin velisidirler, yardımcısıdırlar. Ee, El müminune ba'duhum vel müminune vel müminat. Kadın olsun, erkek olsun. Hem kadın müminler hem de erkek müminler. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Bir kısmı bir kısmının evliyası, yani dostudurlar. Sevdiği insanlardır. Ee, dostlar birbirlerine karşı sorumludurlar yani. Onların sıkıntılarına lakayt kalamazlar. Bir müminin sıkıntısını giderenin Allahu Teala da sıkıntısını giderir. Bir Müslümanın sıkıntısını gidermek üzere yardımında olduğu sürece hadis-i şerifler bize Cenab-ı Allah'ın da o kulun yardımında olacağını beyan buyuruyor. Allah'la güzel bir ilişki kurmak istiyorsak Allah Celle Celaluhu'nun mahlukatına şefkatli ve merhametli olmalıyız. Ahlakçılar şöyle bir misal verirler. Yani sizin evladınız var yanınızda, arkadaşınız onun başını okşuyor. Efendim adını, soyadını soruyor, sevdiği şeyleri söylüyor, ona iltifat ediyor, ona değer veriyor. Bu sizin hoşunuza gider. Yani çocuğunuzu seven ve sevindiren birisi sizin hoşunuza gider. Bu işinden memnun olursunuz. Aynen onun gibi e, insanlar ve sair mahlukat Cenab-ı Allah'ın evladı iyalı gibidir. Teşbihte hata olmaz, öyledir değil. Allah lem yelit ve lem yulat, doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Çocuğu da olmaz, eşi de olmaz, ana babası da olmaz. Ama öyle sever, yarattığını sever Allah Celle Celaluhu. Bir hikmete binaen yaratmıştır ve o yarattığına yardım eden, onlara şefkat ve merhamet gösterenleri de sever. Dolayısıyla Allahu Teala bir Müslümanın bir başka Müslümana veya insana veya hayvana veya bitkiye, canlı cansız varlıklara şefkat ve merhametini sever, bundan memnun olur, ona sevap yazar. Değerli kardeşlerim, tabii ki bütün bir yeryüzü Müslümana emanettir. Hayat bazen zorluklar getirebilir. Allah Celle Celaluhu taavenu alel birri ve takva, bir yani her türlü iyilik konusunda ve takvada Cenab-ı Allah'a karşı ibadetleri yerine getirme, haramlarından kaçma, ahlakı güzelleştirme noktasında birbirlerinize yardımlaşın diyor. Ve la taavenu bil ismi vel udvan, günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. Yani Allah'ın yasak kıldıkları zaten sizi hayatı zora sokan şeylerdir.
Düşmanlıksa söylemeye gerek yok. Hayatı mahveden bir konudur. Bu konularda yardımlaşmayın diyor Allah Celle Celaluhu Maide Suresi ikinci ayet-i kerime. Madem müminler birbirlerinin e, evliyasıdır, velisidir, e, halk bütün itibariyle Cenab-ı Allah'ın evladı iyalı gibidir. Madem onlar sıkıntıya düştükleri zaman onlara yardım etmek, elinden gelen desteği vermek ve ferahlatmak bir Müslümanın görevidir ve bundan Cenab-ı Allah'ın muhabbetini, sevgisini kazanır. Her Müslüman buna talip olmalıdır. Çünkü bizim yeryüzünde varoluş amacımız Allahu Teala'nın rızasını kazanmaktır. Öyle değil mi? İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. İlahım, Allah'ım, Rabbim. Ente maksudi, maksadım sensin. Bütün maksadım, bütün gayem, bütün amacım sensin. Ve rızake matlubi, talep ettiğim şey, istediğim şey senin benden razı olmandır. Rızandır yani. Değerli kardeşlerim, <clears throat> bu yüzden borç verme bir Müslümanın sıkıntısını gidermektir madem. Allah Celle Celaluhu bunu kendisine borç verme gibi kabul ederek güzel görmüştür. Men zellezî yukridullaha kardan hasenen, kim Cenab-ı Allah'a güzel bir borç verirse yudaifu lehu, Allah onu dı'f yani kat ve kat katlayarak kendisine ad'afen ketira, çok e, katlanmış bir şekilde ona sevabı verir. Biliyorsunuz dinimizde ölçü el hasenatu bi aşri emsaliha, iyilikler en az on katıyla karşılanır, mükafat verilir. Bazen bu yüz olur, yedi yüz olur, yedi bin olur. Artık o adamın içindeki ihlas, samimiyet, takvası ve dışındaki insanların da o iyiliğe ihtiyacı oranında bunlar değişebilir. Men zellezî yukridullahu kardan hasenen yudaifu lehu azafan kesira. Vallahu yakbidu ve yabsut. Aslında rızkı veren Allah. Elindeki mallar da Allah'ındır. Dilediği kullarını açar. Her zaman böyle açık da gitmez ve yapsut bazen daraltır da. Açan ve daraltan. Yani insanda veya sosyal hayatta, piyasada efendim e, rızkı veren, alan Cenab-ı Allah, yükselten, alçaltan Cenab-ı Allah. Kulillahümme malikel mülk, de ki mülkü maliki Allah. Ey Allah'ım, tutil mülke men teşâ, sen mülkü dilediğine verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, Dilediğinden de alırsın. Ve tu'izzu men teşâ, dilediğini aziz eder. Ve tuzillu men teşâ, dilediğini zelil edersin. Yani bir insanın borçlu olması ve bir başkasından elini açarak borç istemesi bir zillettir. Hayatta böyle imtihanlar da olur. İnsan bazen buna mecbur kalır. Aslında borç istemek zor bir şeydir. İnsanlardan istemek zor bir şeydir. Talepte zillet var demiş. Yani istemekte zillet var, aşağılanma var, utanma var. Bir insan bir insanın kapısına gelmiş ve bir şey istiyorsa böyle utanarak ister. Fıtratı bozulmamış, hayali, edepli insanlar böyledir. Ama toplum hayatında asalak, beleşçi, efendim onun bunun sırtından geçmiş, hayası yok, edebi yok, e, yalama olmuş, yüzüne tükürsen kar yağdı sanan insanlar da var. Ondan bundan borç alıp en zamanında ödemez, sahtekarlığı meydana çıkar, İnsanlar arasında itibarı olmaz. Onları kastetmiyoruz yani. Ama normalde bir insanın bir başkasından borç bile efendim istemesi çok zordur. Bir zamanlar kredi kartı falan yoktu. <laughs> İnsanlar ay başında borçlu çıkıyorlardı. Efendim, fakir de ev yaptırıyorduk. Kooperatife girmiştik. Bir yandan da ihtiyacımız olan kitaplar alıyorduk. Maaşımız bölünüp parçalanıyordu. Bu şehirde üç tane borç alabileceğime inandığım takvası, dindarlığıyla, zenginliğiyle üç insan tespit etmiştim. Bunlar bize ay başına kadar borç rahatlıkla verebilecek seviyede zengin insanlardı. Birisinde yanılmışım. Birisine gittim, bana yakındır diye özellikle üçüncü sırada olan o efendiye, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. E, şu kadar bir borç verebilir misin dedim utana sıkıla. Hocam dedi, birkaç saat sonra gelir misiniz dedi. Şu anda kasada yok o para dedi. Elinin emeğiyle geçinen bir Müslümandı. Tabi tabi dedim ben ama içimden eyvah dedim. Ve onu listeden çıkardım. İki kişi kaldı. <laughs> Çünkü bu da demek ki benim zannettiğim kadar zengin değilmiş. Utanıyor insan yani birisinde borç isterken. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bir fakirin avucuna konan o borç para Cenab-ı Allah'ın avucuna konmuştur. Ona borç verilmiştir. Onu ödeseniz bile Allah onu kabul etmiş borç olarak. Tabi bu karz-ı hasene başka şeyler de girer. Allah yolunda harcanan bütün harcamalar, masraflar da girer. E borç da girer.
Allah bunun mükafatını ahirette kat kat verecektir inşallah. Ve ileyhi turcaun. Siz ona döneceksiniz sonuç itibariyle, buna muhtaçsınız yani. O yüzden değerli kardeşlerim, borç sosyal hayatta bir gereklilik. Bunu bir emanet kabul etmek lazım. Müslüman emanete riayet eden insandır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ diyor. Kad eflahal müminun diye başlayan Müminun suresinde. Hiç şüphesiz ki müminler felah buldu, kurtuldular. Kim bunlar? İşte namazı huşu ile kılanlar diye başlıyor ayet-i kerime. Bir yerde de böyle söylüyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ, emanetlerine ve ahdihim, sözlerine raun, riayet ederler. Şimdi birisinden borç aldınız. Bu borcu ne zaman ödeyeceğinizi de söyleyeceksiniz. Günü geldiğinde veya gelmeden önce ona güzellikle teşekkür ederek, belki başka ikramlarla onu ileride anlatırız. Borcu ödemek lazım. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah emanetleri ehline vermenizi size emreder. Ve izâ hakamtum beynen nas en tahkumu bil adli. İnsanlar arasında hüküm verdiğiniz zaman da adaletle hüküm vermenizi emreder. İnna Allaha ni'mma ya'izukum bi. Allah size ne güzel öğütler veriyor. Bu sosyal hayatta rahat, huzurlu, mutlu yaşamanız için size yollar gösteriyor. İnna Allaha kâne semi'an basira. Allah Celle Celaluhu hem semi her şeyi işitendir, hem de her şeyi görendir. Değerli kardeşlerim, borç aldığımız zaman demek ki bunu bir emanet bilmeliyiz ve emaneti e, yerine getirmeliyiz. Ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve rasule ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Ey Müslümanlar, Allah'a ihanet etmeyin, Resul'e de ihanet etmeyin, emanetlere de ihanet etmeyin bile bile. Dolayısıyla borç almak ne kadar önemliyse borcu zamanında ödemek de o kadar önemlidir. Değerli kardeşlerim, sosyal hayatın bir gereğidir bu yani. Bir gün bir esnaf kardeşimizin yanında oturuyorduk. Telaşla içeri başka bir komşusu esnaf girdi. Selamun aleyküm selam. Abi şu kadar para senedim var. Akşam şu saatte ödenmesi lazım. Efendim elinizde ne varsa ne kadar istiyorsun dedi o. İşte şu kadar verebilirsin varsa çıkarttı kasadan verdi.
Bunun üzerine biraz sohbet ettik onunla. Şimdi esnaflar mesela hal camiası kendi aralarında toptan halcı bir arkadaştı. Yani mal alıyorlar, veriyorlar. E, senetleri var. Adam senedini zamanında yetiştirecek para çıkıştıramamış. Hemen komşusuna gidiyor, borç istiyor. Bir gün sonra verecektir onu büyük bir ihtimal. Yarın da verecektir. Belki ne zaman verecekse. Yani insanlar birbirlerinden böyle sıkıntılarını giderecek e, borç istiyorlar. Bu yardımlaşmadır. Bu itimattır. Bu muhabbettir. Bu birlik ve beraberliktir yani. Çok hoşuma gitti. Yani e, bu yardımlaşmanın değeri yok arkadaşlar. Sosyal hayatta da emin olun e, borçlanmanın böyle büyük faydaları vardır. Borç bir akittir, anlaşmadır. İki tarafı da bağlar. İki veya daha fazla taraflar olabilir. Bu hukuku gerekirse, meblağlar önemliyse yazmak da lazım. Mesela üç kuruş, beş kuruş yazılmaz da efendim yüz bin, beş yüz bin, bir milyon borç alıp vermeler, bunların mutlaka yazılması lazım. Başta da söylediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti bu tür borçların yazılmasını düzenliyor. Sosyal hayatta bir dizi olumlu etkileri vardır bu borç alıp vermenin. Her şeyden evvel değerli kardeşlerim, güven ve destek ilişkisi. İnsanlar birbirlerine rahat borç alıp verebiliyorlarsa demek ki karşılıklı bir güven vardır. Orada e, ben de düştüğümde bana yardım edecek insanlar vardır. E, desteğe muhtaç olduğum zaman destek verecek insanlar vardır. Güvencesi vardır. Bu sosyal hayatta, özellikle de ticari hayatta çok önemli bir konudur. Bu muhabbet doğurur. Bu yardımlaşma, bu karşılıklı dayanışma, borç alıp verme muazzam bir yardımlaşma ve dayanışma örneğidir. Toplum içerisinde dayanışma ruhunu artırır bu. Empati duygularını da geliştirir. Yani bugün ben sıkıntıya düşmüşüm, yarın o sıkıntıya düşmüştür. Şimdi kapına birisi geldiği zaman onun içine düştüğü durumu sen düşünüyorsun, kendini onun yerine koyuyorsun ve onun sorunlarını gidermeye çalışıyorsun. Bu bizim başka konularda da empati yapma duygularımızı geliştirebilir. Ve İnsanlar arasındaki ilişkilerin derinleşmesine, muhabbetin artmasına sebep olur. Bir insanla selamünaleyküm, aleykümselam tanışırsınız. Ama zor zamanda birbirinize destek vermişseniz o ilişki derinlik kazanmıştır, değer kazanmıştır. Çok önemlidir yani. Güven hissi, muhabbet hissi, dayanışma hissi öyle parayla pulla alınacak bir şey değildir. İtibar çok önemlidir. İtibar başlı başına bir kazanç kapısıdır. Her meslekte öyledir ama ekonomik hayatta biraz daha fazla. Ekonomik hayatta ve din tebliğinde güven. Peygamberimizin en önemli ismi, tanınan ismi Muhammedül Emin'dir. Güvenilir insan. Din adamı da, din görevlisi de, davetçisi de, hoca efendiler de bu cihetten emin, güvenilir hissi olması lazım. Bu borç alıp vermeler bu güveni ya destekler, besler ya da bitirir yani. Adama borç vermişsinizdir, zamanında getirmiyorsa, bir gün birisi bana söyledi. Hani söylediğinin bir kısmını söylemeyeyim, nefsim şımarır. E, bir kısmını da hocam dedi ya, e, ya biz sizi şöyle şöyle şeylere davet ediyoruz. Gelmiyorsunuz ama bazı arkadaşlara yardım ediyoruz, hoca efendilere. E, ev yaptırıyor, yardım etmişiz, malzeme vermişiz filan, borç para vermişiz. Yıllar geçmiş, ödemiyor. Şu zamanda ödeyeceğim borcunu da demiyor bize. Ödeyecek mi, ödemeyecek mi bilmiyoruz. Biz de bir hoca efendidir diye istemeye utanıyoruz dedi. Ben ev yaptırıyordum. Ev işte karo moro filan yere lazım şeyler tabana döşenecek. Benim çok sevdiğim bir insan vardı. Ben de çok severdim. Babam da çok severdi. Baba dostu. Çok da faziletli bir insandı. Kafası bozulmuş bir defasında işte falan hoca efendiye filan hoca efendiye ev yaptırırken şöyle şöyle yardım ettik. Hala borçlarını ödemediler. Ben de sildim dedi. Bunun benim açımdan bir zararı yoktu ama ben düşündüm. Dedi bunu bana. Yani falan hocaya ev yaptırırken şöyle yardım ettim, şu kadar da borç verdim. Hem yardım ediyor hem malzeme veriyor. İstediğin zaman da adam getirmemiş de silmiş. Yarın şu hocaya da ev yaptırırken yardım ettim diyebilir diye ben oradan alışverişimi yapmadım. Oradan alışveriş yapsaydım bana mutlaka çok büyük indirimlerde, ikramlarda bulunacağını da biliyordum. Başka bir talebemin babası vardı, tanıdığım bir insan vardı. Oradan aldım.
Yani bu, bu tür ilişkiler insanlar arasında bir değerlendirmeye de tabi tutuluyor yani. Güven zedelenmesi borç zamanında ödenmediğinde olur. Bu da zararlı bir şeydir. Sosyal hayatımızda kötü bir şeydir yani. İlişkilerin gerilmesi aradaki muhabbeti bozar, dayanışma duygularını yok eder, güveni yok ettiği için. Hele de bazıları bunu alışkanlık haline getirmişse, borç alıyor, zamanında ödemiyor. Sorumsuz insanlar. Bunlar kendi hayatlarını da tehlikeye atıyorlardır. Mali durumlarını da zora sokuyorlardır. Bazıları çok kazanın diye çok borçlanırlar, ödemesini de yapamaz, hapı yutarlar yani. O yüzden borç alıp verme konusu hakikaten gerek fert, gerekse toplumu ilgilendiren çok önemli bir konudur. Bu konu önemli olduğu kadar da bu konuyu da güveni sarsmamak için işte biz bu tür ilişkilerin yazıya geçmesini, not alınmasını, senetleşmeyi teşvik ediyoruz. Dinimiz teşvik ediyor. Dedik ya, en uzun ayet borçların yazılması, düzenlenmesi ayeti. Bakara suresinin son sayfasından bir önceki sayfada müdayene ayeti. Tam bir sayfa. Evet değerli kardeşlerim. Borç alıp verme sosyal hayatımızda bu kadar önemlidir. Acaba dinimiz buna ne kadar sevap veriyor, değer veriyor, teşvik ediyor? Onu da önümüzdeki videomuzda görelim inşallah. Hoşça kalın ve selam.